Çok alışveriş yapanlar hemen görüp aynı renkten üç tane alanlar ya da ayakkabısı olduğu halde bir tane daha olmalı, bir tane daha olmalı deyip daha çok alanlar ya da pantolonlar ya da tişörtler, kıyafetler. Neden böyle yapıyoruz? Neden alışveriş hastalığımız var? Halbuki ona hiç de ihtiyacımız yokken. O anda bizim olsun diyoruz ve alıyoruz. Çünkü duygu eksikliğimiz var. Bir şeylerden tatmin olamıyoruz. O birileri devamlı bizi arasın, biz siz yapamasın istiyoruz. Gidip alışverişte o duyguyu harcıyoruz. Bu bir duygu durum bozukluğudur. Aslında biz kendimize sahiplik duygusuyla bunları alırken kendimize kendimizi vermemek için başkalarına ait olmaya çalışan, ait hissetmeyen kişileriz. Haydi kendine dön ve sadece kendine ait ol. Sen bir tanesin ve çok özelsin ve biriciksin. Kalpten kalbe.